Kamran! Ne yapıyorsun evlat?
Başından beri yapmam gerekeni.
Her şeyi anlatacak mısın gerçekten Feride'ye?
Başka çarem yok. Gün geçtikçe daha da çirkinleşiyorum baba. Kendimi tanıyamaz oldum.
Ya biraz sabret. Neriman Allah'ın izniyle kurtulursa ayrı eve çıkaracağım ben onu.
Yok babacığım yok. Benim kararım kati. Ben ben olmaktan çıktım şu son birkaç günde yaşadıklarımdan ötürü. Kendimi güçsüz, suçlu hissettikçe daha fazla acımasızlaşıyorum. Hem de en masum iki kişiye karşı acımasızlaşıyorum. Biri Feride, diğeri de Neriman'ın karnındaki bebek.
Yani Feride'yi sevmenin, o bebeği kurtarmaya çalışmanın nesi acımasızca iki gözüm.
Öyle acımasızlaşıyorum ki. Öyle şeyler düşünüyorum ki baba. Diyorum ki Feride'yi alayım gideyim. Gideyim evleneyim. Peki Neriman'ın karnındaki bebek ne olacak? Benim bebeğim. İstemiyorum onu. Ne suçu var? Peki Feride'nin ne suçu var?
Ne diyeyim evlat? Sen kararını vermişsin.
Evet. Kararımı verdim. Sen de annemle tekrar nikahını tazeleyeceksin. Neriman da hastaneden çıkar çıkmaz onunla boşanacaksın. Tamam mı baba? Boşanacaksın.
Sütlaç yetişir mi acaba? Feride pek sever.
Ben pirinçleri ayıklayayım o zaman.
Gel, gel.